Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bir yaşına girmiş çekirdeğinden yetişmiş narenciye fidanlarını yongalı göz aşısıyla aşıladık. Bir adedini de sizler için çektik ve gösterime hazırladık. Umarım faydalı olur inşallah. Gördüğünüz gibi anacımız fidan bir parmak kalınlığında uygun yerine yongalı göz koyacak şekilde yerini açıyoruz. Açtığımız yere kurumaması için tekrar aldığımız kesidi koyuyoruz. Birinci yılında sürgün vermiş damızlık ağacımızdan aldığımız gözümüzü çıkartıyoruz. Aynı ölçülerde çıkacak. Kesiti gayet güzel almamız gerekiyor. Bu aşı e, kolay yapılabilen bir aşı. Kesitler aynı olduğu müddetçe ve uygun sarım yapıldığı müddetçe çok kolay tutar. Evet, gördüğünüz gibi kesitimizin altı ve üstü e, aynı ölçülerde yerine yerleştirmeye çalıştık. Üst tarafta biraz fazlalık var. O fazlalığını alıyoruz. Evet, şimdi de yün ipimizle veya pamuklu ip de olur. Pamuklu ipimizle de sarabilirsiniz. Ne çok aşırı sıkı ne de gevşek sarmamız gerekiyor. Bu sargıyı zaten on gün sonra biraz gevşeteceğiz arkadaşlar. Evet, üst taraftan başladık. Üst taraftan başlamamız önemli çünkü yongalı gözde alt taraf e, iyi tutması gerekiyor. Alttan sarmaya başlarsanız yongalı gözde üste kayabilir. Bu nedenle üstten sarım daha makul. Evet, sararak aşağı kadar geldik. Burada bir düğüm atıyoruz. Ve iple e, yapılacak işlemimiz e, bitmek üzere.
Evet sevgili dostlar, iple sardıktan sonra daha garanti olması için streçle de e, güzelce saracağız. Yalnız bu streci e, on gün sonra mutlaka alıyoruz arkadaşlar. Çünkü patlayacak gözle beraber sarılıyor. Bu sarma işlemi çok önemli. Streç e, nemden, rüzgardan, yağmurdan koruyor. on gün muhafaza ediyor. Genç fidanlarda bu on gün yeterli arkadaşlar. E, ileri yaşlardaki anaçlarda bu on günü on üçe on dörde çıkarabilirsiniz. Biz on gün sonra bu streci çıkaracağız. İpini hafif gevşeteceğiz. Göz kısmı açık kalacak. Evet, sıkıca gördüğünüz gibi sarıldı. Hatta strecin e, yağmur ve nemden açılmaması için de e, üzerine de bir iple e, kapatıp e, sarmamızda yarar var. Evet dostlar, bu on gün çok önemli dedim. Kaynama on günde belli oluyor arkadaşlar. Evet, iple de gördüğünüz gibi e, tekrar bu şekilde strecin muhafazası için sardık ve düğümünü attık. Evet dostlar, beklemeye alıyoruz. Bu beklemede on gün sonra o strecini çıkartmıştık. Hatta e, ipini de çıkarttık. Gördüğünüz gibi bir ay sonra gözler patladı. üç ay sonra da bu şekle geldi sevgili dostlar. Aşımız e, gayet olumlu. Antalya gibi sıcak bölgelerde bu aşının Eylül-Ekim aylarında yapılması çok önemli sevgili dostlar. Yaz sıcağına aşılarımız dayanmıyor. Evet, gördüğünüz gibi aynı işlemi diğer fidelere de e, yaptık. Evet, e, bu fidanların da e, gelişimlerini takip edeceğiz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun dostlar.